Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere LibreOffice Math hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Bu LibreOffice, Microsoft Office'in matematiksel fonksiyonları özelliğine bir alternatif olarak bize işte genelde e, öğretmenlerimizin, matematik öğretmenlerimizin kullanmış olduğu matematiksel fonksiyonlar, kesirler, bölüm işaretleri, rasyonel sayıları gösteriminde bize oldukça faydalı ve pratik yollar kazandırmakta. Burada LibreOffice Math'ta Ee, şurada görmüş olduğunuz gibi kontrol N'le yeni matematiksel formüllerimizi açabilmekteyiz ve diğer metin belgelerimizi de açabilmekteyiz. Şurada kontrol N dediğimiz anda yeni belgemiz, yani şu formül şeyimiz tekrardan açılmakta. Burada diğer Office, e, LibreOffice'in e, diğer menülerindeki gibi temel bilgiler var. Yeni, aç, son belgeler, sihirbaz, dosyası menüsü altında düzenlede, görünümde, biçimde, yazı tipleri, boyutu, aralıkları, hizalama, metin kipi, araçları, simgeler, içeriye formül aktar, taşıma panosunda maç, e, maç, M L içe aktar, makroları, eklenti yöneticisi bulunmakta. Üst tarafta P D F'ye aktarma olarak var. E-posta olarak gönderme menümüz bulunmakta. Büyütü, küçültme ve simge bölümü, formül imleci bulunmakta. Şurada asıl bizim en çok işimizi görecek olan bölgemiz burası. Şurada üst menümüzde birli ikili iş, iş, işleçler, ilişkiler, küme işlemli işleçler, işlevler, işleçler, özne nitelikler, köşeli parantez, biçemler, diğer örnekler bulunmakta. Birli ikili de gördüğünüz gibi ikili işte toplama çıkarma, topla çıkarma, ondan sonra rasyonel sayılarda işte çarpma bölme işlemleri, rasyonel sayı, bölüm işlemleri, üstel fonksiyonlar, bunlar gözükmekte. İlişkilerde ise eşittir, eşit değildir, büyüktür, küçüktür, denktir, eşit değildir, benzerdir, yaklaşık olarak eşittir. Bakın e, kullanmak istediğim işlemin üzerine geldiğim zaman bana orantılıdır. Direkt altta bir açıklaması da bulunmakta. Daha sonra küme işlemleri. Burada işte kesişim, birleşim, fark, kalan kümesi, alt küme, alt kümesi ya da eşittir. Bu şekilde şurada boş küme, alep diyor, doğal sayılar kümesi, tam sayılar kümesi, rasyonel sayılar kümesi. İşlevlerde burada logaritma, tanjant, sinüs, kotanjant, Arc sinüs, arc kosinüs, arc kotanjant, arc tanjant, bunlar genelde çizimlerde kullanılan, pratik e, matematikte, rasyonel, ondan sonra e, açıların hesaplamasında bize formüllerimizi burada kullanabilmekteyiz. İşleç, e, işleçler var. Burada limit, toplama, çarpım, yan sonuç, integral, çift integral, üçlü integral. Aşağıya doğru inersek, eyvah yanlış oldu. Şuradan bakın, dikkat edersek üst seçilirken altta mouse'umuzla yukarı aşağı hareket edersek farklı bir sonuca gitmekte. Burada eğri integrali, eğri integrali ikilisi, üçlüsü burada bulunmakta. Öz nitelikler var. Öz nitelikliklerde bakın şeffaflık, boyutu değiştir, renk yeşil, renk kırmızı. Hani burada <clears throat> yazı işlevleri bulunmakta. Geniş vektör oku, geniş şapka, üzerine çizgi bulunmakta. Köşeli parantezde burada gördüğünüz gibi yuvarlak köşeli parantez ölçeklenebilir. Şurada sivri köşeli parantez, alt köşeli parantez, üst köşeli parantez. Biçimlerde sola, merkez, sağ. Burada dikey sıralama, matris sıralaması, matris determinantı özellikle bakın bu şeyler, biçimler bizim çok işimize yarayacak. Diğer bölümünde sonsuz, kısmi, nokta, mevcut, mevcut değil, tümü için bunlar da matematiksel fonksiyonlarımızda, grafiğimizde gösterilmekte. Şurada örnekler var bakın. Tıkladığım zaman gördüğünüz gibi otomatikman bizim şeyimiz, e, örneğimiz sayfamızın içerisine düştü. Burada dikkat ederseniz P'ye geldiğim zaman bakın burada P yazıyor. Bunu değiştirebilirim. D'ye geldiğim zaman D'miz burada gözükmekte. iki pi R, iki pi'yi P'yi sildiğimiz zaman gördüğünüz gibi P'miz buradan çıktı. Ne oldu iş yapalım? üç diyebiliriz. Burada ne gelebilir hemen dikkat ederseniz ters soru işareti hemen gelmiş durumda. Daha sonra R'ye bakın. Altta bizim düzenleme sayfamız var. Aşağıya geçip M C kareyi tıklarsak o da bize pratik olarak M C kareyi hemen kendisi vermekte. Bakın şurada hemen bir alt hata geçelim. A kare artı B kare eşittir C kare formülümüz burada.
Fakat bizim şöyle aşağıya inersek yukarıda bizim şeyimiz ne olmuş? Bir şeylere benzemiş <laughs> yani burada. Şu yukarıdakileri silersek bir mantıklı bir görüntü elde etmiş oluruz. Burada daha kompleks işlemler yapmak istersek fx fonksiyonu, burada bizim düzenleme ya da veri girmek istediğimiz noktaları seçtiğimiz zaman aşağıda da otomatikman burada görmüş olduğunuz gibi sayımıza ulaşmaktayız. Diyelim iki yaptığımız zaman f ikinin f'in türevi, f'in tersinin iki fonksiyonunu buradan sorabiliriz. Toplam fonksiyonunda. Bunun haricinde aşağıya geçmek istersek neden bunu böyle yapıyor? Direkt formülü etkiliyor. Bunun bir alt geçme şeysi, pratik yolu olması lazım. kontrol Z ile geri alıyorum. Burada temel örnekler verilmiş. Yani burada işte nasıl kullanabileceği hakkında bize basit, e, anlaşılabilir formüller vererek buna benzer bizler de şuradan seçerek kendimize uygun formülümüzü rahatlıkla bakın yapabilmekteyiz. Tamamını silelim bakın şurada. Şurada ne yapalım? Küme işlemleri, küme olmasın, ilişkilerden şöyle büyüktür küçüktür. Bakın birincisini, birinci karemizi işaretleyince bakın altta küçüktür soru işareti büyüktür imlecimiz tamamen seçili. Buraya üç yazabiliriz. Şöyle seçip üç yazdım. Dikkat ederseniz hemen tablomuzu üçe döndü. İkincisini seçiyorum. Buraya da bir yapıyorum. Gördüğünüz gibi üç büyüktür bir. Bu şekilde ya da çift büyüktür işareti yaparak şöyle aşağıya iner mi bakalım. Burada yine inme olmuyor. Normalde aşağıya indirebilmemiz lazım ama burada bir şeyi hata yapıyoruz herhalde. Fonksiyonumuz bitti gibi. Kontrol Enter desek olmuyor. Shift Enter deyince yine inmiyor. Bunu öğrenince size ayrıyeten bilgi vermeye çalışayım. Şurada yine birinci karemizi seçtik. Seçince aşağıda seçilmesi lazım. Ona özellikle dikkat edin. Oldu mu? Seçilmezse düzeltmemiz gerçekleşmiyor. Sonra ikincisini seçtik. Yine seçilmedi. Buraya da iki diyebiliriz. Yine aşağıya geçiyoruz. Burada tablomuz bakın açılıp kapanma özelliği de bulunmakta. Ama genelde burada düzenlemeler yaparsa şuradaki hatalarımız en az düzeyde olur.
Bakarsanız bakın şunu şey seçimden kaldırınca panomuzdaki seçimi engellemiş oluyoruz. Bakın direkt aşağıdan yapmak zorunda kalıyoruz her şeyimizi. iki deyip orada düzenlemeler yapıyoruz. Daha sonra bir alta daha geçip şunu seçelim isterseniz. Burada ne oldu? Bakın direktman aşağıda iki, okto şurayı seçiyoruz. dört diyebiliriz. Hani ne manaya geldiklerini bilmiyorum ama buradaki amacımız şuradaki şeklimizi seçtiğimiz anda panomuza gelmekte. Bu pano üzerine düzenleme yapmak isterse şurada yukarıdaki formül imlecimizi aktif duruma getirtip daha sonra bunu seçtiğimiz anda aşağıda bizim işte seçilebilir duruma geliyor. Şu küçüktür, soru işareti büyüktür imlecinin üçünü birden seçtikten sonra buraya ne yazmak istiyorsak onu direktman aktif durum oraya kaydedebilmekteyiz. LibreOffice Math'ta gösterebileceğim ve anlatabileceklerim bunlar. Basit bir matematiksel işlem şey ta, e, sayfası. Özellikle matematikle ve çizimle uğraşan arkadaşlarımız için faydalı olacağını düşünüyorum. Kaydet dediğimiz zaman da masa üstümüze O D F formatında kayıt yapmakta, P D F formatında dışarıya aktarım yapabilmekteyiz. E-posta formatında da dışarıya belgeyi e-posta olarak da gönderim işlemimizi yapabilmekteyiz. Burada gördüğünüz gibi e-posta e, sistemiyle ilgili şeyimiz, e, Quick Look'umuz yüklü olması lazım bilgisayarda. Benim öyle bir işlem yüklü olmadığı için bunu hata verdi. Direkt yazıcıdan çıktısını da alabilmekteyiz. Başka şurada belgenin son halini buradan işe yapabiliyoruz. Şurada panoda belgemiz hakkında son durumu görebilmekteyiz. Bu LibreOffice Math hakkında anlatabileceklerim bunlar. İnşallah faydalı olur. Teşekkür ederim.